Çocukların ebeveynleriyle girmiş olduğu güç mücadelesine gelin birlikte farklı bir pencereden bakalım. Çocuklar ebeveynleriyle ya da bir yetişkinle inatlaşma haline girdiğinde aslında yetişkine karşı gelmek amaçlı değil de kendini bu şekilde ifade ediyor olabilir mi? Evet, olabilir. Peki bizler çocukla birlikte o inatlaşma durumuna girdiğimiz zaman ne yapıyoruz? Çocuğa karşı bir öfke duyuyoruz. Hayır, senin dediğin değil, benim istediğim olacak. Çocuk da ne diyor? Hayır ama hani ben de bir şeyler istiyorum. Benim de bir düşüncem var. Ben farklı olanı seçmek istiyorum diyebilir. Düşünün ki siz o an çocukla birlikte inatlaşmak istemiyorsunuz. Çocuk sizin seçtiğiniz herhangi bir şeyi kabul etmesini beklerken sizler de çocuklarınızla birlikte bir inatlaşma sürecine girmiş, hatta belki de o süreci başlatmış kişi olabilir misiniz diye bir soru sorayım sizlere. Bu doğrultuda çocukla o haldeyken öfkemizi kontrol etmemiz gerekiyor. Çünkü bizim karşımızda anlaşılmak isteyen, görülmek isteyen minik bir çocuk var. Ona karşı öfkemizi biraz daha sakinleştirerek, sakin kalmak bakın çok önemli. Çocuk şunu da görmüş olacak. Kriz anında sakin kalabilmeyi görecek. Çünkü çocuklar rol model alarak öğrenirler. Çocuk orada sizin sakin kaldığınızı öğrendi, gördü, bunu deneyimledi ve ona karşı lütfen duygularını ve bu fikrini, o düşüncesi, o an çatışma yaşadığınız her neyse onu anladığınızı bir şekilde belirtin. Anlaşıldığını, görüldüğünü, fark edildiğini hissetsin çocuk. Kendinizi anlaşılmadığınızı hissettiğiniz, söylediklerinizin karşı tarafa iletilmediği bir halde bir düşünün bakalım. Ne yaparsınız, nasıl hissedersiniz? Ne kadar böyle can sıkıcı, bunaltıcı bir ortam olur değil mi? Biz yetişkinler için böyleyse peki çocuk o haldeyken kendini başka türlü nasıl ifade edebilir? Bir başka açıdan da şöyle bakabiliriz. Diyette olduğunuzu düşünün. Buzdolabını bir açıyorsunuz, kocaman bir pasta, en sevdiğiniz belki çilekli fıstıklı bir pasta. Ne yapıyorsunuz? Buzdolabındaki marullar, semizotları mı sizin dikkatinizi çekiyor? Ya yasak ama ben o pastadan bir dilim yesem ne olur mu diyorsunuz? Yasak olan, yasaklanan, engellenen şeyler bizim daha çok dikkatimizi çeker ve onu deneyimlemek isteriz. Çocuklar da engellendiğini hissettiğinde, o inatlaşma halinde sizin istediğinizi değil de aslında kendi istediği herhangi bir şey neyse o durum, onu yaşamak ve deneyimlemek ister. Eğer bizler O durumda çocuğa karşı daha naif, daha sakin bir şekilde onun anlaşıldığını hissettirerek, ona anlaşıldığını hissettirerek yaklaştığımızda o da o konuşmamızın daha makul olduğunu kabul edecek. Bu şekilde bir yol izlemenizi sizlere öneriyorum. Sağlıcakla kalın.